Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, bayan yeleği, bebek yeleği yapabileceğiniz çok amaçlı örgü anlatacağım. Örgümüz için orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. Örneğin bu şekilde değerli izleyicilerim, bakın. Harika bir örgü. Böyle tam bir bebek yeleği aslında. Arka yüzü de kullanabileceğiniz bir model oldu. Farklı bir model. Ön yüzü burası. Şimdi örneğimiz hep çift ilmek üzerinden oluşan bir model bu. 2 ilmek, 2 ilmek üzerinden. Yapacağınız modelin büyüklüğüne göre ilmek sayılarını ayarlarsınız değerli izleyicilerim. Şimdi örneğimize geçelim. Parçamız böyle burada dursun. Sizler için hazırlamış olduğumuz bu parça. Şöyle modelimiz burada dururken ara ara izleyeceksiniz zaten örneğimizi. Şöyle. Şimdi alt ucuna bir iki diş haroşa yaptıktan sonra modelimize arka yüzden başlıyorum. Şöyle ilmeklerimi attım, hiç örmedim bakın. Arka yüzden bütün ilmeklerimin tamamını düz örüyorum. Ön yüze doğru haroşa olmuş olacak sevgili izleyicilerim. Bakın. Burası arka yüzü. Tamamını şimdi düz örüyorum. Birinci sırası örgümüzün bu şekilde. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde kenar ilmeğinden sonra bir tane düz ördüm. Bir tane bakın örmeden aldım. Bir ilmeği düz örüyorum. Biraz yakın görelim. Bir tane örmeden alıyorum. Bir düz, bir örmeden. Sıramı bu şekilde tamamlayacağım. Şimdi örgümün arka yüzüne geldim. Arka yüzünde de ön yüzünde düz örmüş olduğum ilmeği bakın ters ördüm. Örmeden almış olduğum ilmeği yine bakın örmeden aldım. Şöyle bir tane ters ördüm, bir örmeden aldım. Bir ters, bir örmeden. Bir ters, bir örmeden. İpim bakın örmeden aldığım ilmeğin hemen ön yüzünde. Ve kenar ilmeğiyle sıramı bitirdim.
Şimdi örgümün son sırasındayım. Bütün ilmeklerimi bakın ön yüzden düz örüyorum. Düz olanı da düz örüyorum. Bu örmeden almış olduğum ilmeği de düz örüyorum. Harika bir örgü. Bayan yeleği de olur. Bebek yeleklerine daha da çok yakışan bir model diyelim. Bakın şöyle sıramı tamamlayacağım. Şimdi bir örneğim bitti değerli izleyicilerim. Bakın bir örneğimiz bitti. Şimdi ikinci modele geçmeden sizler için örmüş olduğum bu parçayı görün. Bakın. Şöyle. Harika bir örgü, aroşalı, kolay. Şimdi örgümün kaldığım yerden devam edeceğim. Modelime arka yüzden başlamıştım. Yine aynı şekilde bakın. Bütün ilmeklerimin tamamını düz örüyorum arka yüzde. Birinci sırası bu sevgili izleyicilerim. Şöyle katını aldırdım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Bakın bir sırası bu şekilde. Abone olmak ücretli değil. Şimdi örneğimin ikinci sırası ön yüzündeyim. Ön yüzümüzde ne yapıyorduk? Kenar ilmeğinden sonra bir tane ilmeğimi düz ördüm. Sonra ikinci ilmeğimi örmeden aldım. Bakın ipim hep ön yüzde yine. Yine bir düz ördüm. Bir örmeden. Bir düz, bir örmeden alıyorum. Bir örmeden, bir düz. Ve sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde örmüş olduğum ilmeği bakın yine şöyle ters ördüm. Örmeden almış olduğum ilmeği yine örmeden aldım ama ipim ön tarafta bakın. Haroşayı örüyorum, yani ters örgüyü. Sonra ipim bu şekilde böyle daha net anlaşılsın. Arka yüzden yine haroşayı örüyorum. İpim yine ön yüze aldım. Örmeden alıyorum.
Yani bir tanesini ön yüzde de ördüğümü tekrar örüyorum. Örmeden almış olduğumu yine örmeden alıyorum. Sıramı bu şekilde tamamladım. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Son sırasındayım. Bütün ilmeklerimi bakın düz örüyorum. Sıramı böyle tamamlayacağım. Şimdi üçüncü modelin başlangıcı ve videomuzu bitireceğim. Şimdi ne yapıyoruz başlarken? Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimizin tamamını bakın düz örüyorum arka yüzde. Ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimi izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip bugünkü videomu tamamlamak istiyorum değerli izleyicilerim. Hem kolay hem kibar hem gösterişli, böyle her yaşa uygun. Dediğim gibi ister bebek yeleği ister bayan yeleği bakın. Harika bir model. Arka yüzünü de kullanabilirsiniz. Yani çift taraflı bir örgü diyelim. Şu şekilde çıtı pıtı bir örgü. Bugünlük bu kadar sevgili izleyicilerim. Beni izleyen herkese yurt içi, yurt dışı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.